Ay evet. Tek de. Tek de değil artık. <laughs> Hatta aksiyon falan. Bu sefer alacağım bunları. Ama bizimkiler 100 100 boş ver. Anladım. O adam benim karşıma yanlışlıkla geldi. Tamam tamam, yok yok, ben bekleyeyim o zaman. O hani bayağı sağlam bana tek atan adam karşıma yanlışlıkla geldi. Tamam o zaman bekleyeceğim ya biraz. Şöyle hatta.
Sunin, guide me.
<laughs> Kadına çarptı. Lan. Olaya bak. Ha bak bak geliyor şerefsiz. Beni görür mü lan burada? Adamlardaki şansa bak lan. Ha tamam git git. Hani
We can continue.
bittiniz oğlum bu sefer. O adam olmasaydı tek. Ya zaten zor değil ki. Bir dakika ben neyi kanıtlıyorum? Gel. Lan ne öyle yapıyorsun? Geri zekalı. Vur. Aa.
Onlar bizimkiler. Gelin. Oo. Oo, adamlar çok iyi ok kullandım lan.
Stay away from me!
Ya ablacım. Yürü. Yürü.
My husband will send you all to hell.
Abi siktir git, Allah Allah. Yürü.
Quite clever, your ladyship. You're certainly making us work for it.
Keep your hands off me, pagan!
Have you lost your sense of hospitality? I regret asking.
Let me go! I demand it!
After what you put me through, I would have to be mad.
Do you understand what you're doing, pagan? I am the Lady of Mercia.
Ya bir git Allah aşkına.
You're wasting your time. I won't talk. Not to you, not to any of you barbarians.
You may reconsider, if only for your people. For who knows how many more might die at the hands of us barbarians.
You don't frighten me.
Then you are a fool.
Altın neden kaçıyorsun mal at? Gel lan buraya. Ya neden kaçıyorsun atcığım? Gel şuraya. Şurada. Dur. Şşş. Şşş. Dur lan şurada. Anlamıyorsun. Yapacak bir şey yok. Yürü sen de. Yürü.
Yeah!
Vengeance is ours!
Atsız başka bir şekilde geçemezdim burayı ya. Gemiye falan koyamam. Böyle dolana dolana atla geldik.
Go! Yeah!
Günler görmüştü.
God will sear your soul, heathen, if he can find it.
Why the cat, Eivor? She is as much a poet as you.
Where's my Kathleen? What have you done with her?
Your handmaiden, you mean? The brave one, dressed in royal finery? She's in chains with the others.
O da zincirli.
I'll take them back to Tamworth. Get them talking.
If she has so much as a scratch on her.
I will inform Ceolwulf. He might have some ideas on how to get through to her.
I will go to Ledecestre. Ivar may have had better luck.
Ivar'ın yanına gideceğiz şimdi.
Sigurd, what about these prisoners?
We've got what we need. Let them go.
Onları sal diyor. Gelin gelin.
So kind. Thank you, my friend.
Şş, öldürmek yok lan siz. Hadi. Hadi gidin. Ama saldırırsanız bu baya kötü olur. O hatayı yapmayın. Oo. Oha çok fazla. Tabii Assassin'i bunu almamışım. Ha, almışım. Potion hiçbir işe yaramaz ama şu adayı tamamladım. Güzel. Şimdi bir dakika, ben mesela atıyorum. Burası artık bizim değil mi? Of, atım neredesin? Atım koş. Buradan geçemez ki yani. Geçer misin ha? Hadi uzaklaşın buradan hadi.
I must be careful now.
Aa, halen bir kere full olmamız lazım. Ama biz bu fortu almadık. Hayır ya, olamaz. Belki raid yap... Adam yenilenmiş. Aa, ben böyle işin. Ben böyle işin ya. Raid yapabilir miyiz buraya? Şşt. Gelin. Şşt.
Raid yapar mıyız buraya?
There! A military encampment!
Come, my wolves!
Islak ıslak. Hadi bakalım. Lan ne boktan bir kale lan. Ezdim adamı. Ha. Adam ayı harbiden ya. Aa, nasıl bir dakika. Aa. Vur lan. Şunu mu öldüremediniz? Yürü. Lan yapamıyorum, parry'leyemiyorum ya. Gel gel açıya gel gel. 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 Bir alayım da. Ya vallahi siz bununla uğraşın ya, ben uğraşamayacağım.
Aha, direkt ezdim kafası. Nerede kalıyor? Üstte mi kalıyor? Ayı geldi ya. Lan şimdi aşağıda diyor bu hıyar. Burada mı lan? Lan, ha.
Work with me.
Oo. Lan göremiyorum. Gözümün önündeki şeyi göremiyorum, pardon. Adamda mı? Aa. Adamdaymış. Hadi oğlum raid artık yapın şunu. Güzel. New ability geldi. O da tamam. Çok iyi. Bizim bir adam düşmüş, onu da alayım. Göreyim yani. Birbirinize yardım edin lan.
Başka kaldım yok. Oh, rahatladım. Bitmedi mi raid? Kim kaldı lan?
Thanks, Eivor.
Ya şu. Şşş. Gelin. Adil bir kapışma. Gelin. Bir dakika. Biri nasıl? Şu bir. Yapamadım galiba. Nasıl olduğunu anlamadım ama. Loot varmış. Abicim zorlaştırma hadi. Şu mu kaldı? Lan arkada kaldı ya. İyice canım gitti ya. 3 tane ok. Aynen buradaymış dedi. Başka? Ya oğlum bunları neden öldüremediniz siz ha? Bunu anlamadım ben. Siz neden... Lan bitmedi mi? Ya ben kafayı yemek üzereyim. Gelsene adam şuraya. Bitmiyorlar lan. Ya size helal olsun. Ne fazla kişiymişsiniz ya. Bak hala orada bak. Geçmiş olsun.
Eğil lan karşımda. Oğlum. Abi siz nasıl bir amip gibi türemiş lan bunlar. Bunlar amip gibi türemiş ulan. Bak adil bir dövüş olsun diye okluyorum adamları. Onu bile beceremiyorlar. Allah. Aa! Lan bunu unutmuştum lan. Bir işe yaradı. Aslında map'e bakardım yine de. Oh be zırh Allah. Lütfen. Aşağıda mı kaldı? Şurada inelim. Yemek lütfen. Aa tamam. Şunu anladım. Kanka sen direkt merdiven. Eivor. Merdiven var. Eivor. Sakin. Tamam. Oyun sakin. Mermimi alayım. Lootumu alayım. Oh. Ne çıktı? Oo. Huntsman. Go. İyi bir şeye benziyor. Bakayım. Daha mı iyi? Aa. LRS ne? Mesela. Olsun bunu giy ya. Rune falan vardır buna. Ha. O şeye takılıymış. Yo. Raven Clan. Tamam sıkıntı yok. Onda kalsın. Sen de bunu al. Huntsman. Aa, bu da Huntsman Helm. Ha, setini topluyorum. Huntsman setini topluyorum şu an. Tamam. Lan başka kaldı mı lan adam? Abi nasıl kaldı? Bir dakika. Ha, raid complete mi değil mi? Abi adam var mı? Bulun Allah aşkına, var mı ya?
Aid me, be my eyes.
Yok değil mi? Raid tamam. Bir daha bakayım.
Ya nerede olabilirsin ki be adam ya? Bilmiyorum, raid complete mi lan? Her şeyi yaptınız mı, emin misiniz? Bir şeyler falan patlatayım yani. Yok, adam kalmadı ya. Surlarda olsa görürüm. Ya bütün her... Tamam, gidelim o zaman artık ya. Gidelim bence. Gidiyorum ben. Gemi nerede? Raid complete. Complete iyice sapıtıyorum. Hadi bak, hiç emin değilim ama bence olmadı ya.
Cast about this land, my friend.
Da adam yok yani. İçeride mi acaba? Sen kimdensin? Lan bu bizden değil mi lan? Kimdensin oğlum sen? Hayır, bu düşman mı? Aa ben ya bu sokacağım bu işe ya. Evet, hala bu müzik çaldığına göre ya ben bunu öldürüp geleyim, bu iyice. Heh, şey raid saymadı. Yani şöyle diyeyim, ya yine birkaç adam buldum, öldürdüm. Her yeri taradım, yine adam bulamadım. Chest'leri falan da açtım. Ya çok garip bir durum. Ama zaten haritada gözüken bir raid yeri değil biliyorsunuz. Haritada falan gözükmüyor. Sadece hazineler vardı. Bakın hepsini, bütün hazineleri aldık. Hiç sıkıntı yok. Hepsini aldım. Hazinelerin falan. Önemli olan o zaten. Ya bence raid'i başarılı yaptık. Şimdi burayı buldum. Buraya da raidleyeceğiz. Şöyle şuradan gireceğiz direkt. Hadi bakalım.
Mast up!
Bir dakika. Şurası güzel mi raid için? Belki şuradan da alalım.
Let's go, Viking! God won't let us lose.
Abi çok canım yakıyor bu.
Work with me.
Baltam çok güçsüz kalıyor ya. Bu arada yani bayağı güçsüz baltam var. Baltamı upgrade ya da başka bir şey yap. Ah.
Come, brothers. Let's end this.
Sana bunu yapmam lazım. Adam ölmüyor ya. Öl be adam. Değil mi ya? Kafa koptu. Ben aldım onu ya. Lan. Gelsenize kapışsanıza lan bizimkiler. Aa patlar bunlar. Allah. Ben dedim ben dedim. Abi <laughs> çok komik değil mi ya? Ben anlamıyorum ya harbiden bu. Neredeyiz? Oha be oyun, oha be. Buradan kayıt almış. Ben yine
Sail out!
kaydı durdurayım. Hatta kayıt burada bitsin.
Strike up.